Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Mezarlığa gideriz, ben de orada
22 yıl insan baktığında kaç tane ömrün geçebileceği yıllardır bunlar. 22 yıl boyunca evlat hasretiyle yanıp tutuştu. Yani o özlemle gitti. Sürekli onun derdi, onun stresi, onun kederi onu bitirdi yani. Yani isterdi, gönül isterdi ki evladı da yanında olaydı, evladıyla beraber yani yaşaydı. Fakat Allah nasip etmedi. Ne yapalım yani? 8 Şubat sürecinden sonra bölgemizde olsun, Türkiye'de olsun yapılan bütün kaoslu ortamlarda suçsuz yere bir sürü insanı cezaevine attılar. Yani tek suçu namaz kılmak, Kur'an okumak, Kur'an dersi vermekti bu gençlerin, bu insanların. Babası da bunu biliyordu, insanlar da bunu biliyordu. Yani suç şekilde içeride, hala da içeride kalmaya devam ediyordu yani.
Şimdi
Bunun acısı nasıl olabilir yani? Yani mümkünlüğü var mı? Bunu tarif edebiliriz, bu acının tarifi var mıdır? Yoktur yani. Yani bir empati kursak, kendimizi onların yerine koysak, yani nasıl olur? Yani siz kendinizi onların bir yerine koyun yani. Nasıl bir duygudur yani? Tarifi varsa bana söyleyin, ben de onu izah edeyim yani. Tarifi yok yani. İmkansız bir tarif yani.
peki Sabri dayı son nefesinde öncesinde neler söylüyordu hani oğulla ilgili?
Valla oğlundan bahsettiğimizde zaten en son felç geçirmişti. Oğlundan bahsettiğimizde sürekli her oğlu ismi geçtiğinde gözlerinde yaş akardı. Sürekli titrerdi. Dudakları kırardı. Yaş ta dudaklarına kadar gelirdi yani. Hani konuşamıyordu zaten son günlerinde, yani son 2 yıl boyunca felçli bir şekildeydi. Yani ismi her geçtiğinde ağlardı yani. Gözyaşı dökerdi hıçkırıklarla yani.
Şimdi Mustafa Dayan yapı itibariyle çok duygusal bir yapısı vardı. Yani kendi kişiliği olarak, ahlakı olarak 23 yılı aşkın bir zamandır cezaevindedir. Bu 23 yıl boyunca doğru dürüst babasını göremedi. Zaten babası rahatsızdı. Son birkaç yıldır felçliydi, yerdeydi, yatalaktı. Babası cezaevine görüşe gidemiyordu. Kendisi de babasının yanına gelemiyordu. Babası evlat hasretiyle, kendisi de Medrese-i Yusufiye'de baba hasretiyle bu şekilde birbirlerinden ebedi olarak ayrılmış oldular bu dünyada. Fakat o hasreti çekmeleri çektirenler halen dışarıdadırlar. Ya da onlara bu hasreti çektirenler, yani FETÖ ve daha önceki dönemde 28 Şubatçılar onlara bu hasreti çektirdiler, bu acıları çektirdiler, bu ızdırabı çektirdiler. Onlar da bir dönem yargılandılar ve halen şu anda onlara bu cezayı verenler cezaevlerinde yatıyorlar. Fakat bunlar bu hiçbir dayanağı olmadan, suçları olmadan cezaevlerinde kaldıkları bu dönemde suçsuz oldukları halde bu cezalarını çekiyorlar. Babası zaten yaşlıydı.
Garibandı, sessizdi. Kimse yani ne çevresinden ne ailesinden ne kimseden hiç kimsenin kendisine zarar görmediği bir insandı babası. Mustafa da biz aynı mahallede de kalmıştık. Evimiz de aynı mahalledeydi. Daha önce de cezaevinde de beraber kaldık. Mustafa ahlak olarak çok yumuşak bir ahlak. Ondan sonra yani ne cezaevinde ne mahallede hiç kimsenin kendisinden en ufak bir şekilde incinmediği, rahatsız olmadığı bir ahlaka, bir kişiliğe sahipti. Yani çok duygusal bir yapısı vardı. Kendisi duygusal olduğu için şu anda ben kendimi onun yerine koyuyorum. Oradaki o duygusallığı şu anda perişan durumdadır muhakkak. Çünkü oradaki yani dar kapı arkasında kalması, o dar kapı arkasında babasının vefat etmiş olduğu, 23 yıldır doğru dürüst göremediği babasının vefat etmiş olduğu haberi kendisine ulaştığında muhakkak ki yıkılacaktır. Çökecektir yani ya. İşte diyoruz ki Allahu Teala kendisine <clears throat> bu acıyı çektirenleri hem bu dünyada hem ahirette ağır bir şekilde hesabını sorsun.
Şimdi geçen gün
Şimdi bu 28 Şubatlar yaptıranlar, FETÖ'cüler ya da şu anki yetkililer yani bilmelidirler ki ilahi adalet vardır. Yani muhakkak ki bu dünyada çektirdiklerinin karşılığını ahirette Allahu Teala hesabını soracaktır. Bunlara çektirenler şu ana kadar yani Allahu Teala o FETÖ'cülere gösterdi. Şu anda onlar içeridedirler. İlahi adalettir bu. Şu anda yetkililerimizden diyoruz ki bunlar suçsuzdurlar, bunlar mağdurdurlar, bunlar gerçekten hiçbir suça bulaşmadan haksız bir ceza almışlar. Bunlara adil bir yargılama açın, yani af etmeyin. Adil bir yargılama kapısı açın, yeniden dosyalarını inceleyin. Mustafa Dayan ve onun gibi olanların hepsi eğer gerçekten suçludurlarsa dosyaları incelensin. Hukukçular çoktur. Hukuktan anlayan insanlar çoktur. Onlar dosyaları incelesinler. Bunlarda da eğer gerçekten ceza alacak bir durumları varsa, dosyalarında cezai içerikli bir durum varsa tam cezalarını çeksinler. Ama cezayı hak edecek bir dosya içeriği yoksa bunlar daha fazla mağdur edilmesin. Bunlar mağdur edilmesinler. Bunlar en azından aileleri dışarıda, kendileri içeride bu hasretle yanıp tutuşuyorlar. Bunların hem anneleri, hem babaları, hem kardeşleri, hem aileleri, yani bir kişi cezaevinde mağdur ediliyor. Bunların aile fertleri onlarca kişi dışarıda mağdur ediliyor. İşte bu mağduriyetler ortadan kaldırılsın ve bu iki taraf da bu mağduriyeti giderilsin.
Gel yavaş gel. Tamam.
Öyle çevirin öyle.
Tamam.
Burada değil, burada değil. Ya gelmeyin bu tarafa.
Abi toprağın sonra atarsan
Tamam cenaze
Cenaze fotoğrafı çek.
Bıraktı Baş taşını bıraktı Aladi. Aladi kemeri ber seri hava ha. Yürümüş ya
Hüseyin. Besar amca.
Yardım et.
Gitti dede. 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 Mezar biraz küçük oldu, bacağı sığmıyor.
Ali. Ali acılar ber nigete de ber tekri. Besa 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 besa.
Bir bize.
Besa bra peşiya ve peşiye de pede. Uçunu bura ser geriyer nayin ha. İş devusi.
Bak şu kazma şur derkev kazma ne?
Bira imaj ve koşe.
Beni bu kol, beni dak, beni dak. Beni dak ve bahar. Rê dewsa Mehmet Çiri bra İbrahim.
Gelme.
Besa besa bir derkev.